Çizgiye dikkat.
Adam bana yönelik çalışacak da.
Hadi artık be, vur işte. Çok iyi. Çok iyisin ya.
Orada bana da geçirdin o.
Çok iyisin.
Az kaldı, iki tane.
sekiz iki.
İki gol sonra.
Aynen öyle, iki tane kaldı. Buradan veremem. Veremem.
Durum sekiz iki.
Roket takımı.
Çok yavaş atıyoruz. Atamıyoruz yani. Böyle tam köşeye bebeğim.
Yes. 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 Hadi artık ya. Hadi artık ya.
Hadi hadi atıyoruz.
Bu topa.
Gel artık.
dokuz iki.
Gel artık.
İyi misin? Hadi tamam, hayır devam et.
Ve bayram bölümünde ikinci kez yarışan dört yarışmacımdan ikisi elendi, ikisi kaldı.
Akıllı ol ama yani. Lütfen.
Şu anda finalde toplamda durum on dokuza iki. Tarihi bir fark ve bu atış için söyleyebileceğimiz tek şey şu: bir gole.
Hadi. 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 Hadi sevgilim.
Araba mı geliyor?
Hadi.
Sakin oluyorsun sadece.
Araba mı? Araba mı geliyor? Araba mı? Ara!
Tebrik ederim.
Bravo.
Tebrik ederim.
Bravo.
Gel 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 gel.
Aşkım.
Oo.
Aşkım.
Bu sefer oldu abi.
Vardık sonunda ya.
Bu sefer oldu.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım. Ya.
Sevgili Utku ve Serra,
Şu güzel farkla <laughs> yenildiğimiz için bizi tebrik ediyorum.
elinizden gelen her şeyi yaptığınız halde,
Bizim olmayan bir oyundu zaten. Yani biz yapamazdık, yapamazdık yani. İkimiz de bir bakar mısınız yani?
Bu konuda kabiliyetimiz yok bizim galiba.
evet evet, ilk oyunda kuma yattınız, ikinci oyunda kuma yattınız, finalde size göre bir oyun değil. Ayağınıza sağlık, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Buyurun makam aracına.
Gel artık.
Gizem.
Yüzük aldı. Evlenme teklifi aldı.
Harikulade seksen milyonun önünde evlenme teklifi aldın. Yüzüğünü aldın. Arabanı aldın.
Düğün hediyeni de takayım.
Bu bayram sana geldi.
Çok güzel be.
Ve gol, ve gol, ve gol.
Haydi Ruken, hadi. Sakince odaklan.
Tamam, odaklandım.
Aferin be. Aferin be. Devam.
Hem de nasıl gol, hem de nasıl gol.
Güzel.
Emre geliyor, vuruyor ve gol. Vuruyor ve gol, ve gol, ve gol. iki iki.
Çok güzel.
Aynı golün tekrarını yaptı Nurgül.
Bir dahakine biraz kaleye. Odaklan.
Beraberlik için geliyor.
Takip, takip.
Hı hı.
Aferin güzel be.
Ve gol, ve gol, ve gol.
Güzel. Odaklan.
Nurgül geldi.
Çok güzel.
Ya.
Gol olursa set geliyor.
Bizim için, araba için.
Set mi geliyor? Set geldi.
İşte bu be.
Odaklan.
İkinci setin ilk vuruşu Ahmet'ten geldi ve gol.
İşte bu. Altı.
Emre çok iyi yattı.
Olsun, önemli değil, hiç önemli değil, hiç önemli
Güzel.
Tahmin etti nereye gideceğini. Dokundu da fakat gole engel olamadı. Setin hemen başında avantajı çeviremedi mavi takım lehine.
Atman lazım. Atman lazım aşkım. Atarsan sorun yok.
Şimdi Emre geliyor kalede Ahmet ve
Güzel. Çok güzel. Hadi sen de.
ucu ucuna kaçtı.
Hadi sen de. Güzeldi, güzel. Ayağının altından gitti.
Ucu ucuna kaçtı.
Haydi Nuro.
Ayağının altından kaçtı.
Takip. Kaleyi ortala.
Ruken geliyor. Atmak zorunda.
Ortala. Odaklan.
Tamam.
Topu takip, topu takip.
Atacağım.
Aferin be!
Çok güzel.
Aşkım süpersin.
Güzel. Sıra sende.
Aferin.
Kendinden beklenmeyecek bir sertlikte vurdu ve çok başarılı bir gol attı. Odaklandığı zaman yapabildiğini hem kendi gördü, hem bize hem Ahmet'e gösterdi.
Tam vurmadan önce biraz etrafa geç, tamam mı?
Güzel. İçinden gelen.
iki bir önde kırmızı takım.
Hadi aynen aynen öyle. Haydi.
Nurgül geliyor beraberlik için.
Haydi. Haydi tutarsın. Çok güzel.
Aa.
Ve çok iyi bir gol.
Gel buraya. Gel buraya. Pirlo. Çok güzel.
Aşkım lütfen tutmaya çalış. Bak tutarsan araba bizim olacak.
Kırmızı takım telaş yapmayın.
Hadi.
Siz attıkça set sizin.
Evet.
Aynen.
Tut.
Ahmet geliyor. Ahmet geliyor. Üç mü geliyor?
Aa!
Ve
Yes!
Emre nefis çıkardı.
Çok güzel.
Ah be.
Sen de tut, gerekirse ben de tutacağım. Hadi lütfen.
Şimdi atarsan çok güzel olacak. Atman lazım sevgilim, tamam.
Be.
Ahmet'in topu çıkarması lazım.
Aşkım ortada dur.
İleriyi düşün. Lütfen.
Tamam.
Odaklan.
Odaklan.
Bakalım mavi takım avantajı alıyor mu? Alıyor mu?
İşte bu be.
Oo!
İşte bu, işte bu. Evet.
Aferin. Hızlan baş.
Müthiş bir avantaj kaçtı.
Kaçtı.
Güzel.
Ruken atacak. Nurgül kaleye.
İyice odaklan yine.
Hadi Nuro, tutarsın.
İnşallah.
Üç mü geliyor kırmızı takım adına? Durum iki iki. Ruken geliyor.
Hadi odaklan.
Odaklan. Çok güzel, gel buraya.
Çok kötü bu.
Çok güzel.
Az önceki muhteşem golü atan
Çok güzel.
Nasıl vurdun öyle?
Ruken şimdi topu dışarı vurdu.
Çabuk.
Son üç penaltıdan gol çıkmadı.
Sen de.
Çok kıymetli atışlar.
Her seferinde buraya atıyor. Buraya.
Tamam.
Tamam mı? Odaklan iyice.
Tamam.
Şöyle biraz eğil.
Ben de.
Tamam mı?
Tamam.
Ellerine tut, ayaklarına tut.
Tamam.
Şimdiye kadar Nurgül penaltı kaçırmadı.
Hadi bir tane tut.
Tamam.
Çok güzel be. İşte bu.
Ve yine kaçırmadı.
İşte bu. O ayağı öpeceğim. Ben de.
Emo sen de yaparsan şu bizim olacak şurada gördüğün lütfen.
Ahmet artık kaçırmayacak. Gol mü geliyor? Kırmızı takım için beraberlik şansı ve geldi.
Her şey yaptım ya.
Ya.
Güzel.
Yalnız sevgilim.
Ve geldi.
Aşkım tutarsam ben atarsam
Aşkım.
Ama yine
bizim
Tamam.
Güzel.
avantajlıyız.
tut ne olur.
Sakin ol. Atman lazım tamam mı? Atmaktan başka şansın yok Emo.
Tamam.
Yıl boyunca çenen ütülerim. Çenemle kafanı ütülerim.
Ne olur tutmaya çalış.
Konuşamadım.
Ahmet çıkartmak zorunda. Avantajı almak zorunda. Aksi takdirde mavi takım arabaya gidiyor.
Çizgiye dikkat.
Şayet Emre bu golü atarsa Nurgül'e bir golü araba diyeceğim. Ahmet kurtarmak zorunda. Emre atmak istiyor. Durum üç üç. Ve gol.
Yes! İşte bu.
Ve gol ve gol ve gol.
Güzel.
Kaçır.
Sıra sende.
Hadi iyice odaklan. Ah be.
Ruken, biz burada acayip setler, nefis oyunlar, inanılmaz geri dönüşler gördük.
Evet.
Bir önceki penaltı müthiş bir gol attı.
Evet.
Şimdi ondan bir tane daha atacaksın. Bu kadar basit.
Tamam.
Adım adım düşün. Setin sonunu düşünme. Şu anda sadece bu penaltıyı düşün.
Tutuyorsun.
Tamam.
İyice odaklan.
Sadece bu atışı düşün. Gerisini geç. Gerisi zamanı geldiğinde düşünürsünüz.
Hadi odaklan iyice.
Güzel tutuyorsun. Topa odaklan. Toptan önce
Ruken.
toptan önce yatma.
Odaklan.
O kadar Allah.
Hadi odaklan iyice. İyice odaklan. Yapabilirsin. Yapabilirsin de.
Ay dikkati, dikkatini dağıtma.
Yapabilirsin.
Dikkatini dağıtma.
Yapabilirsin. Ruko yapabilirsin.
Ahmet, Ahmet sana güveniyor.
Yapabilirsin. Hadi içinden düşün. Yapabilirsin bunu. Yapabilirsin. Hadi vur. Hadi.
Yapma güzel be. İşte bu.
Tamam.
Halı saha maçlarına götüreceğim seni.
Ah be.
Gel.
Atamadım.
Of.
Bu atarlarsa kazanıyorlar değil mi?
Hadi. Hadi sen de. Heyecanını kaçırma.
Tamam.
Anneannem için yapacağım bunu.
Güzel bir şut, sakin bir şut. Hızlı değil. Sakin, sert şut. Hızlı değil bak.
Son
Aşkım.
Hadi sen.
atış mı?
Hala bir şansımız var. Hala tutabilirsin.
Tamam.
İyice odaklan.
Nurgül atarsa araba.
İyice odaklan. İyice odaklan, tamam mı?
Yani bir gole.
Tamam.
Hadi. İyice odaklan. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır ha.
Tamam.
Haydi.
Araba mı geliyor?
Tutabilirsin hadi. İyice odaklan. Topa odaklan.
Tamam.
Araba mı geliyor?
Araba! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu final oyununda arabayı kazanmak yok, kaybetmek var. Maalesef paraları var. E, demir paraları şu görmüş olduğunuz kavanozlara sırayla atıyorlar. Taşıran seti kaybediyor. İki seti kaybeden de sıfır kilometre bir araba kaybediyor. Yarış... Bir lira.
Bekle.
Bir lirayla geldi ilk para. Oo. Taşmadı. Ayşegül geldi.
İnşallah kurban oldum.
Bir lirayla taşmadı. Mustafa gelecek. Daha ilk paralarda suyu fazlaca titrettiler. Bir lira mı?
elli kuruş. elli kuruş.
elli kuruşu hemen başlar başlamaz harcıyor Mustafa. İlk iki atışta su fazlaca titrediği için temkinli olmak istiyor.
Dikkat et aşkım. Dikkat et.
elli kuruş taşmadı.
bir lira.
Humayun bir lirayla geliyor.
Çalana elli şey.
Taşmadı.
Taştı.
Tamam, tamam. Tamam, biz, tamam mı?
Keşke küçük para atsaydık.
Bizde. Bizde.
Neyse.
Her şey bizde. Tamam mı?
Olsun.
Bir liraya araba.
Bir dahakine Ankara'ma.
On kuruş at aşkım.
On kuruş atıyorum.
Dikkat et.
Kırmızı takım küçük paraların avantajını kullanırken mavi takım büyük paraların gerginliğini yaşıyor. Tekrar Mustafa geliyor.
Attım.
Taşmadı.
Elli kuruş atıyorum.
Taştı.
Tamam, üzülme.
Açtı mı?
Üzülme.
Ve setin galibi mavi takım.
Yavaş.
Kırmızı takımın sadece bir on kuruşu var.
Yavaş.
Sen
Onun dışında herkes bir lirayla oynuyor.
dikkatli ol aşkım, dikkatli ol.
Sevgili seyirciler,
Heyecan yapma.
Bir lira.
Humayun geldi. Taşıran arabayı kaybeder. Bir liraya
Bir lira.
Su dursun aşkım.
Sakin, yavaş. Hiç acele etme aşkım. Yavaş. Biraz daha bana doğru. Bir lira.
Üç.
Dikkatli bak aşkım önce.
Tamam.
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam tamam gel gel bak bak bak.
Çok yavaş. Ortadan. Nefesine dikkat et. Yavaş düz tut.
Bir liraya araba. Taşmadı.
Nefesimi tutuyorum zaten aşkım.
Dikkat et. Bir bak, iyi bak, iyi bak.
Tutmaktan. Oh, yapamıyorum yani.
İyi bak.
Tamam.
Ölçüsüne iyi bak. Etrafına dön.
Tamam, bir lira.
Etrafında bir dön.
Gergin dakikalar, Allah'ım yüzümüze gül.
Hayır, hayır.
Bir lira.
Bir lira atıyor Humayun. Beş kuruşları var bir tane. Taşarsa araba gider mavi takıma. İyi bir atış geldi.
Bir lira.
Acele etme aşkım, yavaş.
Bir liraya araba. Araba mı geliyor? Araba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.